Bali'de hep beraber market fiyatlarını inceliyoruz. Benim bu akşam iftara misafirim var. Hem alışveriş yapayım hem de size fiyatları göstereyim dedim. Fiyatlandırma genel olarak 100 gram üzerinden yapılıyor. Chicken filetonun kilosu yaklaşık 150-160 TL. Tavuk ciğerinin kilosu yaklaşık 75-80 TL. Yeşilliklerin tanesi 10 liradan başlıyor, 20 liraya kadar çıkıyor. Domatesin kilosu da 75-80 lira arası. Avokado da kiloyla satılıyor. Kilosu yaklaşık 70 lira. Bu girdiğim market bir batı marketi. Yerel marketlerde fiyatlar daha uygun. Limonun kilosu 80 lira. Kavunun kilosu 110 lira. Papayanın kilosu 35 lira. Şöyle 100 gramlık mantarlar var. Paket olarak 15 lira. Yoğurt ve peynir burada inanılmaz pahalı. Şu gördüğünüz yoğurtların paketi yaklaşık 200 TL. Patlıcanın kilosu 120 TL. Peynirler ortalama 100-150 liradan başlıyor paketli gördükleriniz. Şu tarz ucuz peynirler de var. Bunlar da 30 liradan başlıyor. Bahsettiğim gibi bunlar batı ürünleri. Çoğu ithal ürünler. Peynir fiyatlarını görebilirsiniz.